Şimdi duyacağınız kelimeler kulağınıza tanıdık gelecek ama hepsi yanlış. Evet evet, senin söylediğin o kelime de dahil. Hazırsan Türkçeyi yavaş yavaş düzeltmeye başlıyoruz. Birinci örnek gittiydi. Ben oraya gittiydim, sonra geldiydi. Bu nasıl bir zaman tüneli? Gitmiştim, gelmiştim. Yeterince geçmiş zaten, fazlasına gerek yok. İkinci örnek bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu iki kelime tek nefes, bravo ama yanlış. Bir dakika, telaffuz hız kurbanı olmamalı. Üçüncü örnek antrenman. Bugün antrenman vardı. N harfi niye bu kadar sessiz? Antrenman. N'yi unutursan kelimenin beli kırılır. Ve dördüncü örnek şok olmak. Duyunca şok oldum. Sen tıbbi müdahale mi geçirdin canım? Şoke oldum. Şok isim, fiil hali şoke olmaktır. Kabul edelim, bazen biz de şoke oluyoruz bu yanlışlara. Ama tekrar etmek yerine düzeltmek mümkün. Peki sen en çok hangisini yanlış söylüyorsun? Yorumlarda buluşalım.